Gördüğünüz gibi artık on bir artı bir kahvemiz içiyoruz. on bir artı bir, on bir artı bir. Evet, bir bardak sıcak suya bir paket açıyoruz. Burada iki buçuk gram yazdığına bakmayın, dört gramdır içeriği. Ee, sonra dedim az olmuş, biraz fazla yapalım. Bu nedenle pakete otuz tane olması gereken yirmi tane sığıyor. Anca sığdığı için. Evet, çok güzel bir kahve. on bir artı bir ne demek? Bunun içerisinde on bir çeşit bitki ekstraktı artı kahve var. on bir artı bir. on bir artı bir. Nedir on bir artı bir? Kahve zaten var tabii ki. Moringa, vitamin, mineral, enzim deposu. Çok yoğun protein içerir, amino asitler. on dokuz çeşit amino asit içerir. Amino asit hücrelerin yapımında saniyede elli milyon hücre ölüyor, elli milyon hücre yeniden üretiliyor. Bütün bunlarda ne gerekir? Amino asit yani protein gerekir. Demir dikeni yani çoban çökerten Tribulus terrestris enerji verir. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluğa karşı. Menengiç, mide, midede gastrit, ülser, reflü gibi sorunlar varsa mide için maka enerji verir. Keçi boynuzu performans bakımından. Özellik çakşı, ladengülü, ladengülü yine nedir? Gastrit, ülser, reflüye karşı. Yani hem mideyi koruyucu hem beynin çalışmasını özellik ve aslan yelesiyle yani hem kahve kıvamında hem beyin için hem mide için hem de kahvenin erkek ve bayanlarda kısırlığa sebep olur sürekli kahve içilmesi, onu önlemek için. Evet. Almanya, Fransa, İngiltere, Portekiz, İspanya, Hollanda, Belçika, İtalya gibi ülkelerde yapılan araştırmada Avrupalılar tabii böyle bizim gibi bir bardak kahve içmiyor. Hazır kahve. Günde bir buçuk iki litreye yakın kahve içiyorlar. Siz bütün günleri kahveyle geçiyor. Çok yoğun konsantre kahve içiyorlar. Ee, bu nedenle de erkeklerde yüzde kırk, bayanlarda yüzde altmışlara varan kısırlık sorunu yaşıyorlar.
Evet. Biz de aa, bir kahve daha geldi. O da Türk tarzı kahve. O da, o da güzel. Bir onu içelim. Bir elimle onu, bir elimle bunu içeyim. <laughs> Evet, her ikisi de güzel. Hazır Türk kahvesi içmekte, hazırlamakta zorlananlar, zamanı olmayanlar için hazır kahve on bir artı bir veyahut da Türk kahvesi, ikisi de çok güzel içerik bakımından. Hangisi hoşunuza giderse artık. Yan etkisini giderdik. Sürekli kahve, sürekli kola, sürekli siyah çay içenlerde kısırlık sorunu ortaya çıkar. Çünkü yüksek oranda bu üçü de kahve, çay, kola, kofein içerir. Kofein zamanla kısırlığa sebep olur. Bu klinik araştırmasıdır. Ben yıllarca kahve içmeyin, kola içmeyin dedim. Fakat vatandaş tabii ki alışkanlık, bağımlılık, rahatsızlık yani. Çok aromatik tadından dolayı bırakamıyorlar. O zaman ben bunun yan etkisini gidereyim. Daha etkili ürün üreteyim. Vatandaş kullanınca zararını görmesin diye. Önce Türk kahvesi ürettik. Sonra hazır kahve. Ha, Amerikalıların üretmiş olduğu Nescafe veya Starbucks, Starbucks özellikle içerisinde alkalamit içerdiği için kanserojen madde içeriyor. Mahkemelik oldu. Los Angeles, Kaliforniya, Los Angeles'te mahkeme kararıyla üzerinde kanserojen madde içerir yazması gerekir. Aksi takdirde satamazlar. Kanserojen. Nasıl ki sigaranın üzerinde vereme sebep olur, koaha sebep olur, bronşta sebep olur, astıma sebep olur, kansere sebep olur vesaire vesaire yazıları varsa orada da kahvenin üzerinde kanserojen, kansere sebep olur yazısı yazması gerekir. Aslında Türkiye'de de yazması gerekir ama maalesef Türkiye'de e, yazmıyor. Yani bakanlığın bunu uygulaması gerekir. Evet, kahvenin faydaları, zararlarını giderdik, faydalarını artırdık. Hamdolsun.